Herkese merhabalar. Selim Genişol'la yoga aperatiflerinde bu hafta sizlerle karın egzersizleri üzerine keyifli bir akış yapacağız. Karın bölgesinin sağlıklı bir şekilde çalışması yoga pratiklerinde ve normal hayatımızda da çok önemli. Karnımızı yeterince aktif bir şekilde kullanmıyorsak, bu bölgeyi kullanmadığımız zaman oluşan baskı genelde belimizde nüfuz etmeye başlıyor ve bel sıkıntıları, bel fıtıklarıyla maalesef uğraşmak durumunda kalıyoruz. Burada yapacağımız seri haftada 2-3 kez uygulayabileceğiniz kolay ve pratik bir akış olacak. Keyifli pratikler dilerim. Pratiğe matın önünde başlıyoruz, masa pozisyonunda. Omuz başlarının altına el bileklerini yerleştiriyorum. El parmak aralarını açtım. Ayaklarım kalça mesafesinde. Açık ayak parmaklarının arkasını taktım matıma. Nefes alışla birlikte omuz başlarını geriye doğru alarak göğüs kafesiyle açıldım. Birkaç kedi inekle birlikte hafifçe yuvarlayacağız. Omurgayı ısıtacağız. Verdiğim nefesle avuç içlerini kökle, çeneyi göğüs kafesine doğru yaklaştır, sırtı kamburlaştır. Aldığın nefes açıl. Ve verdiğin nefesle içeriye doğru bükül. Ve içeriye doğru her büküldüğünde göbek deliğini sırta doğru yaklaştırıp dikkati karın duvarı üzerine doğru yoğunlaştır. Aldığın nefes açıl. Verdiğin nefesle içeriye doğru bükül. Ve şimdi bu harekete birazcık da dizleri yerden yükseltecek dinamik bir şekilde ivme kazandıracağız. Aldığın nefes açıl. Verdiğin nefesle sırtı kamburlaştır, avuç içlerini kökle ve yavaşça ayak parmaklarını takarak dizleri yerden yavaşça yükselt. Yavaşça dizleri yerleştirdim. Karın duvarını hissedeceksin. Aldığın nefes açıl tekrar. Bakışları yukarıya doğru taşı, verdiğin nefesle içeriye doğru bükül, avuç içlerini kökle. Çene göğüs kafesine doğru yaklaştırırken dizleri hafifçe yükselt. Dizleri yere doğru yerleştir, göğüs kafesiyle açıl. Ve verdiğin nefesle içeriye doğru tekrar bükül. Ve yukarıya doğru yüksel. Dizleri yerleştir. Derin bir nefes al burundan. Ağzından bırak. Şimdi karnı içeriye doğru toparlayacağım. Sırt yere paralel olacak. Sağ el parmak uçları matın önünde. Sol ayak parmağını matın gerisine doğru yerleştirdim ve ayak parmağını taktım. Sol ayak serçe parmağı yere doğru dönecek şekilde sol bacağı aktifleştir. Sağ kolu ileriye doğru uzat. Sağ avuç içi sol tarafı göstersin. Derin bir nefes al burada. Ve sol bacağı da kalça hizasını yukarıya doğru yükselterek Karın merkezli, karın gücünü kullanarak sol ayak topuğundan sağ el parmak uçlarına doğru uzamaya çalışıyorum. Derin bir nefes. Bu uzamayı koru. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle dirsek dize iyice küçül ve karnı iyice içeriye doğru çekerek sıkıştır karın kaslarını. Aldığın nefesle uza. Verdiğin nefesle içeriye doğru. Aldığın nefesle uza. Verdiğin nefesle içeriye doğru. Aldığın nefesle uza. Verdiğin nefesle içeriye doğru iyice küçül. Aldığın nefesle uza. Sağ avuç içini yerleştir yavaşça. Sol ayak parmağını tak. Ve bu sefer sağ diz kapağını yükselterek omuz başlarını iyice yükselt ve sırtın arkasında kürek kemikleri birbirinden uzaklaşsın. Karnı içeriye doğru çek. Başı dize yaklaştır. Derin bir nefes. Göğüs kafesini aç. Sağ ayağını getir. Sağ elin iç tarafına doğru yerleştir. Aynı anda omurga üzerine başın tepesine doğru uzat. Derin bir nefes. Buradayım. Avuç içlerini kökle. Sol ayak sabit bir şekilde sağ ayak sol ayağın yanına doğru gelsin plank. Plankte ayak tarakları ve ayak topukları aynı hizada. Kalçayı hafifçe içeriye doğru tonlayıp göbek deliğini sırta doğru yaklaştır. Karın duvarı aktif. Derin bir nefes. Ayak topuklarından başın tepesine doğru uzamayı araştırıyorum. Elleri ve ayakları hiç kıpırdatma. Bir sonraki nefesle birlikte kalçayı yukarıya ve geriye doğru uzat. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Dizler bükülü olsun aşağı bakan köpekte. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı organik hareketler yapabilirsin. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı organik hareketlerle bacak arkalarını hafif hafif ısıtıyorum ve aynı zamanda kalçanın sağa sola doğru rotasyonuna izin veriyorum. Aşağı bakan köpeğe gel. Tekrar sabitle kendini, ayak parmaklarından aktar ağırlığını ön tarafa. Omuz başlarını, el bileklerini hizala, plank'e doğru gel. Dizleri yere yerleştir. Kalçayı topuklara doğru yavaşça ağırlaştır çocuk pozu. Avuç içlerini yukarıya doğru döndür. Alnı yere doğru bırak. Ense kökünü yumuşat. Birkaç nefes. Yumuşat ve gevşet burada bedenini. Pratik içerisinde zorlandığın zamanlarda, yorulmak ve dinlenmek istediğin zamanlarda çocuk pozuna gelip birkaç nefes burada dinlenebilirsin. Avuç içlerini yerleştir tekrar. Bakışları ileriye doğru taşı. Nefes alışla birlikte yuvarla omurgayı, omuz başları, el bilekleri hizasında tekrar masa pozisyonuna doğru gel. Bu sefer sol el parmak uçlarını yerleştir matın sol tarafına doğru. Karnı güçlü tut ve sağ ayak parmaklarını matın gerisinde tak.
Önce sol kolu aktifleştiriyorum. Sol avuç içi sağ tarafı gösterecek şekilde derin bir nefes al. Ve daha sonra sağ ayak parmaklarını da kendime doğru çekerek yükseltiyorum. Sağ ayak serçe parmağını yere doğru çevir. Karnı güçlü tut. Derin bir nefes al ve uzamayı koru burada. Bir sonraki nefeste dirsek dize iyice küçülüyorum ve karnı içeriye doğru gönder. Aldığın nefes uza. Verdiğin nefeste dirsek diz. Aldığın nefeste uza. Verdiğin nefeste dirsek diz. Aldığın nefeste uza. Verdiğin nefeste dirsek diz. Aldığın nefesle tekrar uza. Verdiğin nefesle dirsek diz iyice küçül. Nefes al, uza. Sol avuç içini yerleştir. Sağ ayağı geriye doğru ağırlaştır. Ve bu sefer sol dizi karnıma doğru çekerek başı dize yaklaştırıyorum. İyice küçüldüm. Derin bir nefes. Buradayım. Bir sonraki nefesle birlikte sol ayağı da getir. Sol elin yanına doğru yerleştir. Aynı anda omurga üzerine uza başın tepesinde. Derin bir nefes al. Avuç içlerini yerleştir. Sol bacak geride plank. Derin bir nefes. Kalçayı içeriye doğru tonlamayı hatırla. Karın duvarı aktif. Verdiğin nefeste avuç içlerini kökle. Kalça yukarıya ve geriye doğru uzasın. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Derin bir nefes. Burundan al. Aşağı bakan köpekte. Ağızdan yumuşakça bırak. Sağ bacağını kalça hizasına yukarıya doğru taşı. Üç bacaklı köpek. Sağ ayak serçe parmağı yeri göstersin. Sol ayak topuğunda iyice yüksel. Derin bir nefes al. Nefes verişle birlikte sağ dizi büktüm. Başı dize yaklaştırdım. Omurgayı yuvarladım. Ön tarafa doğru geldim. Aldığın nefesle sağ bacak geride. Tekrar derin bir nefes. Verdiğin nefesle sağ dizi büktüm. Bu sefer sağ dizi sağ dirseğe doğru değdirdim ve karnı iyice yukarıya doğru vakumladım. Verdiğin nefesle sağ bacak yukarıda. Tekrar derin bir nefes al. Verdiğim nefesle bu sefer sağ dizi çapraz bir şekilde sol dirseğe doğru değdirdim. Karnı iyice içeriye doğru çektim. Öne doğru gel. Sağ ayağını getir. Matın ön tarafına doğru yerleştir. Büyük bir adımla el parmak uçlarından yavaşça yüksel ve kalça kemiklerini bul. Göğüs kafesini matın ön tarafına doğru aç. Yüksek hamledeyim. Gövdeyi yükselttim ve kolları yukarıya doğru uzat. Avuç içleri birbirine paralel olacak şekilde derin bir nefes. Sol dizi mikro büktüm. Sağ bacağı güçlü tut ve sol dizi karnına doğru çekerek hafifçe yüksel. Karnı güçlü tut ve sol bacağı ön tarafa doğru uzat. Sol dizi çek karnına, geriye doğru geldim. Büyük bir adımla yüksek hamledeyim. Derin bir nefes. Sol dizi tekrar büktüm. Sağ bacağı iyice ağırlığını ver ve karnı kullanarak çektim. Sol dizi karnıma doğru ve sol ayağı ön tarafa doğru tekmeledim. 2. Tekrar geriye doğru geldim.
Yüksek hamlede derin bir nefes. Son kez. Sol dizi bük. Sağ bacak güçlü yukarıya doğru yüksel. Ve sol bacağı ön tarafa doğru gönder. Derin bir nefes burada. Şimdi ön bedeni iyice küçült. Karnı kullan. İçeriye doğru toparla ve ağırlığını ön tarafa doğru aktar savaşçı 3 için. Sol ayak serçe parmağını yere doğru çevir. Derin bir nefes. Ve şimdi sağ dizi bük. Sol ayağı sağ ayağın yanına doğru getir. Sandalye pozuna hafifçe yerleştir bedeni. Utkatasana. Bakışlar el parmak uçlarında. Kalçayı hafifçe içeriye doğru çevir. Karnı kullan ve biraz daha geriye doğru ver ağırlığını. Cayır cayır yanıyor şu an karnımız <laughs> hep birlikte. Nefes ver, katlan bacakların üzerine Uttanasana. Ardha Uttanasana açıl yarı yol. Avuç içlerini yerleştir. İki büyük adımla plank. Bir vinyasa akışı burada ileriye doğru uza. Dirsekler bedene yakın. Yarı yol chaturanga ya da tam yol bırak. Nefes alışta yukarı bakan ya da kobra. Nefes ver. Aşağı bakan köpek. Kalçayı yukarıya ve geriye doğru uzat. Derin bir nefes burundan. Yumuşakça bırak bu nefesi. Sol bacağı kalça hizasını yukarıya doğru uzat ve sol ayak serçe parmağını yere doğru çevir. Sağ ayak topuğunda iyice yüksel. Derin bir nefes. Karnı güçlü tut. Verdiğin nefesle sol dizi bük, başı dize yaklaştır, omurgayı yuvarla. Ön tarafa doğru aktar ağırlığını. Aldığın nefesle sol bacak yukarıda. Verdiğin nefesle sol dizi sol dirseğe doğru taşıyarak göğüs kafesini ön tarafa doğru aç. Derin bir nefes. Sol bacak yukarıya doğru tekrar uzadı. Nefes verişle birlikte bu sefer sol dizi bükerek çapraz sağ dirseğe doğru değdiriyorum. Ortaya doğru gel. Büyük bir adımla yerleştir sol ayağını sol elin iç tarafına. Omurga üzerine uzat. Derin bir nefes al. Eller kalça kemiklerinin üzerinde. Göğüs kafesini ön tarafa doğru aç. Kollar yukarıya doğru uzasınlar. Yüksek hamledeyim. Karnı içeriye doğru tonla. Sağ dizi bük. Sol ayak tabanına doğru ağırlığını vererek sağ dizi karnına doğru çek ve sağ bacağı tekmele ön tarafa doğru. Tekrar ön tarafa doğru geldim. Ayak parmağını tak. Yüksek hamle, derin bir nefes. Sağ dizi bük. Tekrar gidiyoruz ikiye. Karnına doğru çek, yüksel. Ve sağ ayağı tekmele ön tarafa. Tekrar yukarıya doğru yüksel. Ve geriye doğru büyük bir adımla daha son kez derin bir nefes yüksek hamlede. Sağ dizi büktüm. Sol ayak tabanına ver ağırlığını. Yüksel. Karnı sık, iyice tekmele, derin bir nefes. Şimdi sol dizi bük, sağ dizi bük. Utkatasana sandalye. Derin bir nefes.
Aşağıya doğru yavaş yavaş ağırlaşacağım. 10, 9, 8, 7. Mabet ağırlaştıkça bacaklar biraz daha yükü alacak. 5, 4, 3, 2, karnı içeriye doğru vakumla. 1. Eller yanda, eller parmak uçlarını yere doğru yerleştir. Ayaklarla birlikte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Navasana, 2, 1, eller yanda, ayak tabanlarını yerleştir. Tekrar yüksel, Utkatasana. Derin bir nefes. Yavaşça ağırlaşıyorum tekrar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalça yerde, bacakları yükseltiyorum bu sefer. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ardha Navasana'da 3 nefes. Derin nefes al 1. Derin nefes al 2. Göğüs kafesini iyice yükselt. Karnı güçlü tut. Sağ bacağını uzat yukarıya doğru. Sol bacağını uzat yukarıya doğru. Dizlerden bükülü. Olabiliyorsa iki bacak yukarıda. Şimdi 10'dan geriye sayacağım ve geriye doğru ağırlaşacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Şu anki titremeyi görüyor musunuz? <laughs> 3. Bırakma, dizleri çek. Ardha Navasana, yarım bot ya da tam bot. Tekrar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah! Her şeyi bırak. Ah! Derin bir nefes burnundan al. Ağzından bırak. Birkaç nefes şöyle kendini yere bırakmanın ve yumuşak nefes alışverişlerinin karın duvarının içine akmasına izin ver.
<laughs> Kısa ama yakıcı bir pratik. <laughs> Ateş elementini bütün bedende yoğun bir şekilde hissedebilirsin. Şimdi yavaşça dizleri karnına doğru çek. Şöyle sağa sola doğru hareket ettir omurgayı. Sırta ve omurgayı yumuşakça bir masaj yap. Dilediğin tarafa doğru ağırlaşmasına izin ver bedeninin. Ayak tabanlarını kalça kemiklerinin ön tarafına gelecek şekilde ve ayaklar kalça mesafesinde olacak şekilde yerleştir. Avuç içlerini bedeni yan taraflarına doğru taşı. Omuz başlarını hafifçe içeriye doğru al ve karnı hafifçe içeriye doğru tonlayarak karın duvarını burada da aktifleştir. Nefes alışla birlikte yavaşça bacakları yükseltiyorum. Setu Bandhasana köprü pozu için. Omuz başlarını hafifçe içeriye doğru al ve karın duvarına doğru genişlettiğin nefeslere doğru yoğunlaştır nefes alışverişlerini. Yavaşça omuz başlarını içeriye doğru alarak kalçayı yere doğru ağırlaştır. Bacakları sağa sola doğru yavaş yavaş yumuşak yumuşak hareket ettirebilirsin beli rahatlatmak için. Tekrar bir set köprü pozu için yükseleceğim. Köprü pozu olabilir ya da Urdhva Dhanurasana tamamen yükselebilirim. İki alternatif vereceğim. İlk yükseliş için zaten hep birlikte yaptığımız gibi kalçadan yükseliyorum. Avuç içleri yerde olacak şekilde Urdhva Dhanurasana için avuç içlerini kulakların yanlarına doğru taşıyarak dirsekleri bedene yaklaştırıyorum. Kalça tabanından önce hafifçe yukarıya doğru yükselip başın tepesini getirdim ve el parmaklarını görebildiğim bir yere yerleştirdim. Dirseklerini bedene yaklaştır. Ayak tabanlarını güçlü tut. Derin bir nefes al. Nefes verişle birlikte yukarıya doğru yüksel. 3 derin nefes. Çeneyi göğüs kafesine doğru yaklaştır. Yavaşça yere doğru ağırlaştır bedeni. Her iki varyasyon içinde ayak tabanlarını birleştir. Dizler yan taraflara doğru açılsın. Avuç içlerinden bir tanesini göğüs kafesinin üzerine, bir tanesini karın duvarının üzerine doğru taşı.
Nefesini, kalp atışlarını fark ederek dikkatini beden üzerine doğru yoğunlaştır. Avuç içlerinin yerini değiştirebilirsin. Aşağıdaki avuç içini yukarı, yukarıdaki avuç içini aşağıya doğru taşıyarak duyumları gözlemlemek ve fark etmek için alan yarat birkaç nefes daha. Şimdi avuç içlerini dizlerin dış taraflarına doğru taşı. Bacakları adeta bir kitabı kapatır gibi birleştir ön tarafta. Dizler birbirine doğru yaklaşsın. Ayak tabanlarını birbirinden uzaklaştır. Kolları başın tepesinden geriye doğru uzat. Göğüs kafesi iyice açılsın. Tersler ters dirsek yakala. Çerçeve kollar. Derin bir nefes al. Burun deliklerinden göğüs kafesine, karın duvarına ve kalça tabanına doğru iyice uzat bu nefesi. Yumuşasın karın duvarı ve ağızdan boşalt. Dizleri birbirinden ayır. Bacakların ikisini de sağ tarafa doğru düşür. Baş ve boyun sol koltuk altına doğru dönsün. Bedeninin sol tarafındaki uzama alanına doğru sol akciğerinden göğüs kafesine doğru yumuşat nefes alışverişlerine. Dilersen sağ ayak bileğini sol dizin üzerine doğru çıkartarak biraz daha derinleşebilirsin pozda. Yavaşça baş boyun ortaya doğru gelsin. Ayak bileği yukarıdaysa onu aşağıya doğru taşı. Tekrar bacakları yükselt. Dizler birbiri üzerine doğru düşsün. Derin bir nefes burun deliklerinden göğüs kafesine, karın duvarına ve kalça tabanına doğru iyice uzat bu nefesi. Ve ağzından boşalt. Dizleri birbirinden ayır. Bacakların ikisini de sol tarafa doğru düşür. Baş ve boyun sağ koltuk altına doğru dönsün. Dilersen burada da sol ayak bileğini sağ dizin üzerine doğru taşıyabilirsin. Bedenin sağ tarafında uzayan bölgeye doğru nefes alışverişleri yumuşakça aksın.
Bir sonraki nefeste yavaşça baş ve boyun merkezde, ayak bileği yukarıdaysa onu çöz ve bacakları yavaşça yükselt. Derin bir nefes burnundan al. Ağzından bırak. Sağ bacağını matın ön tarafına doğru taşı. Yumuşat ve gevşet. Sol bacağını da onun yanına doğru yumuşakça bırak. Avuç içleri bedenin yanına doğru yerleşsin ve yukarıya doğru dönsün. Omuz başlarını hafifçe içeriye doğru al. Sırtın gerisinde kürek kemikleri birbirine doğru yaklaşsın. Son dinlenme pozu Şavasana için bulunduğun yere doğru ağırlaştır bedenini. Şavasana'da dilediğin uzunlukta kalabilirsin. Bedeninin ihtiyacını mutlaka görmezden gelme ve dinlenmek istiyorsan biraz daha vakit geçir burada. Şavasana'dan kalkmak için yavaşça dizlerini bük. Karnını doğru çek. Dilediğin bir tarafa doğru düşür bedenini. Ve avuç içlerinden destek alarak rahat bir oturma pozisyonuna doğru gel. Evet, bugünkü pratikte bana katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Bir başka pratikte görüşmek dileğiyle. Namaste.